İşte iki bin yirmi üç genel seçimlerinden önce hı hı. dedi ki Sayın Genel Başkan, e, işte H D P ile işbirliği yapanları eleştiriyordunuz. Yüksek sesle Cumhur İttifakı'na söylüyorsunuz.
Kılıçdaroğlu'na video yaptılar terörle yan yana.
Evet, değil mi Sayın Genel Başkan dediniz. Şimdi o dönem ile bu dönem arasında bir fark var. Öncelikle onu söyleyeyim. E, iki bin yirmi üç seçimlerinden önce e, Millet İttifakı'nın H D P ile e, işbirliği yapmasını en çok eleştiren kişilerden birisi de bendim. Onu da söyleyeyim. Neden eleştiriyorduk? Şimdi e, Terörsüz Türkiye projesine neden destek veriyoruz? Bunu net bir şekilde söylemek istiyorum.
Evet.
Şimdi iki bin yirmi üç seçimlerinden önce Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun şöyle bir söylemi vardı. Eğer biz iktidara gelirsek yerel yönetimlerde özerklik ilan edeceğiz diyordu.
Evet.
Yerel yönetimlerde özerklik ilan edeceğiz diyordu. Hı hı. Aynı zamanda e, Y P G'nin ne zararı var diyordu. Böyle bir cümle de kullandı. Hatta e, Sayın Cumhurbaşkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu bu cümle üzerinden eleştirmişti birkaç defa. Hı hı. Dedi ki sen Hakkari'ye gittiğin zaman ayrı konuşuyorsun, Ankara'ya gittiğin zaman ayrı konuşuyorsun demişti Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na. Çünkü Sayın Kemal Kılıçdaroğlu yerel yönetimlerde özerklik ilan edeceğiz söylemini ilk olarak Hakkari'de kullandı. Sayın Cumhurbaşkanı da bununla ilgili bir eleştirisi olduğu zaman Ankara'da ayrı, Hakkari'de ayrı konuşuyorsun dediği zaman Ankara'ya gitti, C H P'nin genel merkezinde de aynı şeyi söyledi. Dedi ki biz iktidara geldiğimiz zaman yerel yönetimlerde özerklik ilan edeceğiz dedi. Anlatabildim mi? Şimdi biz de bunları o zaman idrak ettiğimiz için, şahit olduğumuz için demiyorsunuz tabii ki.
Biz ona da doğru demiyoruz ki ama. Ha.
Ben söylüyorum neden o zaman farklı, bugün neden farklı?
Çünkü sakın yani şöyle bir şey oluyor.
Bitirim Sayın Genel Başkan. Şimdi anlam bütünlüğü bozulmasın.
Özür dilerim, şunu diyeyim de çok özür diliyorum. Ben bu süreci yapınca ben C H P'li olmuyorum. C H P'nin de yaptığı yanlış. Onu söyleyince de AK Partili olmuyorum. Hani bunu belirteyim.
Sayın Genel Başkan,
Ben bu genç partinin düşüncesi. Çok özür diliyorum.
tamam. Şu, şu anda siz bir şey söylediniz ya, ben de sebebini, gerekçesini açıklıyorum bizler açısından.
Lafınızı kestim. Çok özür dilerim. Çok özür diliyorum.
Şimdi tekrar toparlıyorum.
Lafınızı kestim. Bunu belirtmeliyim.
Tekrar o zaman o dönem ile bu dönem arasında bir fark vardı. O dönemde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu iktidara gelirsek yerel yönetimlerde özerklik ilan edeceğiz demişti. Hakkari'de de söyledi. Ankara'da C H P'nin genel merkezinde de söyledi. Dolayısıyla e, biz o dönemi eleştirmiştik. Yani H D P ile işbirliğini eleştirmiştik. Şimdi o dönem ile bu dönem arasındaki fark nedir peki? Niye şu anda biz Terörsüz Türkiye projesine destek veriyoruz? Şimdi Sayın Devlet Bahçeli de Sayın Erdoğan da ısrarla şunu söylüyor. Kayıtsız şartsız, kayıtsız şartsız biz terörün bitmesini istiyoruz ve silahların terk edilmesini istiyoruz diyor. Kayıtsız şartsız herhangi bir şartımız yok, pazarlığımız söz konusu değil diyor. Mesela özerklik ilan edilecek diye bir şey söylemiyorlar. Ya da ısrarla şunu söylediler. Anayasanın ilk üç maddesi, kırk ikinci madde, altmış altıncı madde değişmeyecek. Az önce Devlet Bahçeli beyefendi bunu teyit etti.
Tabii tabii.
Az önce dinledik, bunu söylediler.
Tabii. Bastıra bastıra zaten.
Ondan sonra ondan sonra vatandaş, vatandaşlık kavramımız değişmeyecek dediler. Türklük kavramı değişmeyecek dediler. Aynı zamanda devletin ulus devlet yapısı değişmeyecek dediler. Devletin yönetim şekli değişmeyecek ya da eyaletlere, eyaletlere Sayın Genel Başkan eyaletlere bölünmeyecek Bölünmeyecek, böyle bir şey olmayacak.
Sayın Meclis Başkanı tam tersi açıklama yaptı ama.
Yani sizin korktuğunuz, endişe ettiğiniz hiçbir şey olmayacak dediler. Biz de bunu dinledik. Bakın vatandaşlar bunu dinledik. Bunlar olmayacaksa eğer, amaç sadece terörü bitirmek, silahları bıraktırmak ise, bu ülkede terörü yok etmek ise tabii ki buna destek veriyoruz dedik ve destek veriyoruz da. Şimdi bu süreci peki kim baltalıyor? Bu sürece kim zarar veriyor? Onu, onu da söyleyelim. Şimdi bu sürece e, demin, demin terörden beslenen, buradan menfaatlenen ve başka herhangi bir söylemi olmayan art niyetli kinci bazı milletvekilleri, siyasetçileri bu terör, bu süreci baltalıyor. Peki bunu somut bir şekilde ifade edebilir miyiz? Ederiz. Mesela e, Gülistan Koçyiğit'in ve etrafındakilerin parti, mecliste, mecliste e, Bici Serok, Serok Apo diye bağırmaları, Bici Serok Apo diye bağırmaları Terörsüz Türkiye projesine vurulmuş bir baltadır, bir darbedir.
Evet.
Ardından Pervin Buldan'ın, Pervin Buldan'ın e, bizlere işte Apo'dan, Apo'dan terörist başından mesaj getirmesi, efendim işte söylemlerinize dikkat edin, işte e, rahatsız, rahatsız oluyor söylemleri, mesaj getirmesi, Terörsüz Türkiye projesini e, baltalayan bir darbedir. Aynı zamanda Sırrı Sakık. Bakın Sırrı Sakık'a da ayrıyeten bir parantez açmak istiyorum. Bu Sırrı Sakık'ın ilk vukuatı değil, onu da söyleyelim.
Evet, evet.
Şimdi mecliste diyor ki e, efendim işte Türkiye Cumhuriyeti'ni beraber kurduktan sonra bir milleti yok sayanlar e, alçaktır diyor mesela. Şimdi bu söz nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bu ülkenin kurucusu kim? Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Şimdi bir kere şunu da söyleyelim. Eğer bu söyleminde Atatürk'ü kastettiyse, ki biz öyle düşünüyoruz, Atatürk'ü alçak diyen alçak oğlu alçaktır. Bak onu net bir şekilde söyleyelim. Değil mi? Her kim olursa olsun yani. Bir kere siz
Elbette.
Çok net.
bu ülkenin bu ülkenin e, kurucu kurucu önderine, bizim için kurucu önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. İmada bile bulunamazsın. Şimdi bu Sırrı Sakık'ın ilk vukuatı mı? Hayır. Daha önce de askerimize hakaretler etmişti. Daha önce de yaptı bunu.
Tabii tabii.
Tabii tabii.
Şimdi sen Sırrı Sakık mecliste, mecliste e, bu tarz konuşmalar yapabilecek kadar özgürsün bu ülkede. Halen milletvekili olabilecek kadar özgürsün. Halen bu konuşmaları yaptıktan sonra meclisin çıkışında gözaltına alınmayacak kadar özgürsün sen bu ülkede. Öyle değil mi? Sen bu konuşmayı yaptığın zaman biz şu sonucu çıkartırız. Sen bu ülkeyi terörlü istiyorsun. Terörlü Türkiye istiyorsun sen. Kinci olan sensin. Barış ve kardeşliği istemeyen sensin. Çünkü biz diyoruz ki Türkler ve Kürtler biz kardeşiz. Siz diyorsunuz ki hayır biz düşmanız. Bak bu işte saydığım kişi kişilerden bahsediyor. Bunların zihniyetinden bahsediyor. Biz diyoruz kardeşiz, siz diyorsunuz ki hayır biz düşmanız. Biz diyoruz ki biz biriz, siz diyorsunuz ki hayır biz ayrıyız. Biz ayrıyız. Doğru değil mi? Biz diyoruz ki biz kardeşlik istiyoruz. Siz diyorsunuz ki hayır biz terör istiyoruz. Her söylemleriniz barış ama eylemleriniz terör. Bakın onu da söyleyelim yani. Söylemlerine baktığınız zaman Pervin Buldan, Gülistan Koçi, Sırrı Sakık söylemleri barış ama eylemleri terör.
Bunu da net bir şekilde söylemek lazım. Şimdi biz eyleme bakarız. Biz söylemlere bakmayız yani. Şimdi tutturmuşlar ağızlarında bir şey. İşte efendim e, faili meçhuller. Faili meçhuller. İşte efendim işte biz ezildik, büzüldük. Peki yıllardır ya yıllardır Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve millet, doğru değil mi? Gönlünüzü almak için ya bir haksızlık olmuşsa ya da ne bileyim bir zulme uğramışsanız ya iddia ediyorlar ya, devlet elinden geleni yapıyor yani yıllardır yapıyor. Bürokraside varsınız, siyasette varsınız, iş hayatında varsınız. Az önce Sayın Genel Başkan bahsetti. Türkiye'nin en güzel, en rahat yerlerinde işletmeler açıyorsunuz. Kimse size dokunmuyor, herkese saygı duyuyor. Kardeşimiz diye diye, kardeşlerimiz diye diye, biriz diye diye dilimize tüy bitti. Halen diyorsunuz ki bize faili meçhuller haksızlığa uğradık. Ya bu kin nereye kadar devam ediyor yani? Ya bu kin ne zaman bitecek yani? Ha ne yapacağız yani? Tamam mesela biz size ısrarla biz kardeşiz dediğimiz halde, bu kadar size toleranslı davrandığımız halde siz halen bu kini gidiyorsanız bunun amacı nedir yani? Bunun sonucu nedir değil mi? Bu söyleyin yani bize. Bunun sonucu şudur demek ki. Bölünmek istiyoruz deyin açık açık yani. Açık açık deyin ki biz Türkiye Cumhuriyeti'ni söylüyorlar.
Ya zaten bunu diyorlar bunu. Ya zaten diyorlar bu yeni bilinen bir şey değil ki.
Türkiye Cumhuriyeti'ni istemiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti'ni biz istemiyoruz. Biz ayrılmak istiyoruz. Ayrı bir devlet olmak istiyoruz. Ya siz ne yaparsanız yapın, hangi açılımı yaparsanız yapın, hangi hakkı verirseniz verin. Biz istemiyoruz kardeşim, biz düşmanız deyin ki bu yani siz dediğimiz kitle de Kürt vatandaşlarımız değil. Bakın onu da söyleyelim yani. Sizlersiniz. Kürt, Kürt olduğunuzu iddia eden, Kürtlerin hakkını savunduğunu iddia eden, onların temsilcisi olduğunu iddia eden sizin gibi bir kesim bölücü, terör sözcüsü o zaman sizsiniz. Yani bölün, bölünmek istiyoruz. Biz yani bir arada olmak istemiyoruz deyin yani. Şimdi ben net bir şekilde söyleyeceğim. Bu memlekette gidin Doğu ve Güneydoğu'ya, Sayın Genel Başkan gitmiş, Kürt vatandaşlarımızın yüzde doksan dokuzunu bu ülkenin birlik beraberliğiyle ya da birlikte yaşamakla ya da Türklerle, Araplarla, Çerkezlerle herhangi bir sorunu var mı? Yok. Yarın bir anket yapalım. Bir anket yapalım. İşte e, Irak'ın kuzeyinde özel bir Kürt devlet var, doğru değil mi? Ya hangi biriniz gitmek istersiniz, orada yaşamak istersiniz dediğiniz zaman kim gider oraya? Kimse gitmez, öyle değil mi? Demek ki bu ülkede terörü isteyen sizsiniz. Şimdi Sayın Devlet Bahçeli'ye gelince ya Devlet Bahçeli de dediğim gibi yani gövdesini, bakın gövdesini koydu bu işin içine. Gövdesini koydu. Şimdi Milliyetçi Hareket Partisi'nin genel başkanı e, dedi ki silahları bırakın, barış içerisinde yaşayalım. Şimdi herkes diyor ki ne verdiniz kardeşim ya, ne verdiniz? Karşılığında ne verdiniz? Ne vaat ettiniz yani? Niye silahları bıraksınlar? Şimdi şunu söylüyor ya, bu bizi tatmin etmiyor mu? Biz barış ve kardeşlik içerisinde yaşamayı vaat ediyoruz. Doğumuzun ve Güneydoğumuzun Allah korusun bizden bölünüp parçalanıp Amerika'nın ya da İsrail'in sömürgesi olmamasını vaat ediyoruz. Doğru değil mi? Ya da Allah korusun bölünüp parçalandıktan sonra Irak'ta, Suriye'de, Libya'da yaşananlar aynısının orada bizim Kürt vatandaşlarımızın başına gelmemesini vaat ediyoruz diyor yani. Bundan daha güzel bir vaat olabilir mi ya?
Bu bunu vaat ediyoruz diyor yani. Başka vaadimiz yok diyor yani.
İyi de bu yeni bir şey değil ki. Bu Cumhuriyet kurulduğundan beri olan şeyi şu
Şimdi şimdi şimdi
Can Bey toparlayalım.
anda AK Parti yapıyormuş gibi konuşmak yanlış yani.
şimdi şimdi şöyle
Bu Cumhuriyet var olduğundan beri bile bu sınırlar bizim.
şimdi burada şimdi
Bunlar bizim. Yani hani bu yeni bir
Toparlayalım
Sayın Genel Başkanım
şey değil.
süre sınırlı.
toparlayacağım. Şimdi sayın şimdi
Evet. Evet.
Bunu AK Parti yapmıyor yani.
benim herhangi benim Sayın Genel Başkan şimdi benim herhangi herhangi bir siyasi partiye bir üyeliğim yok. Onu net bir şekilde söyleyeyim. Şimdi e, efendim işte İYİ Partili milletvekilleri, siyasetçiler işte bu sürece çok ciddi manada karşı çıkıyorlar. Anlatabildim mi?
Evet.
Zafer Partileri de karşı çıkıyor. Şimdi ben de milliyetçi bir karakterim. Yani şimdi kimse benim milliyetçiliğimi sorgulayamaz. Benim olduğum kadar Devlet Bahçeli'nin, Sayın Devlet Bahçeli'nin milliyetçiliğini, bu vatana olan bağlılığının, birliği, bağlılığını, sadakatini kimse sorgulayamaz yani. Değil mi? Yani ben nasıl ki bu ülkenin bölünmesi istemiyorsam tabii ki Sayın Devlet Bahçeli de istemiyor. Ben nasıl milliyetçiysem tabii ki o da benden daha milliyetçi yani. Dolayısıyla biz bu sürece destek veriyoruz. Bakın neden destek veriyoruz? Anayasanın üçüncü, kırk ikinci, kırk ikinci, altmış altıncı maddeleri değişmiyor. Ulus devlet yapısı değişmiyor. Eyalet sistemine gitmiyoruz. Barış, barış ve kardeşlik içerisinde yaşamak istiyoruz. Bu sürece tabii ki biz destek veriyoruz. Terör istemiyoruz bu ülkede.
Ben bir şey sorabilir miyim hocam?
Ama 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 bitireceğim. Ama
Bir soru soracağım
Çok
bitireyim ama lütfen
size.
hızlı bitirelim çünkü
Tamam.
Sayın Başkan bir anlam bütünlüğü sağlayayım.
süremiz on dakikamız kaldı. Diğer konuklarımıza da söz vereceğim.
Şimdi ee, şimdi Sayın Devlet Bahçeli dedim ki sevgim saygım sonsuz ama daha önceki programda da söyledim.
Evet. Evet.
Ricamız şudur. Bu süreci destekleyen vatandaşın ricamız şudur. E, mecliste APO'dan bahsederken kurucu önder olarak bahsetmeyelim. Şahsın bilinen lakabı APO. Bu lakaptan e, Türk milleti rahatsız değil.
Bebek katili.
Terör örgütü, terör örgütü, terör örgütü mensupları da rahatsız değil.
Terörist başı.
APO kelimesini kendisi, kelimesi, lakabı kendisi de iyi ifade ediyor. APO olarak kendisinden e, bahsetmeniz yeterlidir. Dolayısıyla siz kurucu önder dediğiniz zaman İYİ Parti'de siyaset yapan e, kardeşlerimiz, Zafer Partisi'nde işte siyaset yapanlar otomatikman bu söylem üzerinden bu terörsüz Türkiye projesini kabul etmiyorlar. Ve işte e, siz ısrarla anayasanın kritik maddeleri değişmeyecek, ulus devlet yapımız değişmeyecek, eyalet, eyalet sistemi değişmeyecek dediğiniz halde tatmin olmuyorlar. Bence bu söylemlere dikkat edelim. Tabanda da daha çok ben destek göreceğini düşünüyorum. Ama bir daha söylüyorum.
Evet, toparlayalım Cihan Bey'e söz.
Son olarak şöyle toparlayayım.
Hı hı.
Bu süreç, bakın bu süreç biterse eğer, biterse dediğim gibi DEM Partisi içerisindeki E, sorumsuz ve terörden beslenen, menfaatlenen işte bu saydığımız isimler gibi insanlar yüzünden biter.
Evet. Hı hı. Evet.
Onu net bir şekilde söyleyeyim. Sonra da biten, yarım kalan çözüm süreci gibi olur.
Doğru.
Bunun da sorumlusu kendileridir. Ee, yarın öbür gün Allah korusun böyle bir süreç olduğu zaman da Kürt vatandaşlarımız bunun hesabını onlardan sorsunlar.